Abi buluşma bugün. Haftayı da ama bugüne almışlar herhalde, acil bir durum var.
Bugün mü?
Ayşegül, kız babasıyla buluşmaya gidiyor.
Nereden biliyorsun? İnanmıyorum sana.
İyi o zaman sen de gel, gel kendi gözünle gör. Tamam mı?
Tamam. Geliyorum.
Ayşegül saçmalama. Senin ne işin var ya, saçmalama.
Ne oldu ya? Ne oldu? Ha? Hemen kıvırmaya başladın.
İyi gel. Gel, sen bilirsin. Gel de gör.
Gideceğim tabii ki.
Sen eksiktin.
Efendim? Ne dedin sen?
Tehlikeli olabilir bak.
Ne var canım? Sen varsın yanımda. Selin'i korurken araya beni de sıkıştırırsın.
Yalnız böyle sürekli laf sokacaksan olmaz ama yani böyle.
Hadi canım. Hadi yürü. Gidelim bakalım ne altlar çeviriyorsun.
Selin gelmemiş öyle. Aslı, Selin çıkmadı mı?
Yo, çıkmadı amirim.
Niye almadım çiçeği?
Aldı. Da müdürüm geldi. Dünkü saldırıyla ilgili konuşuyorlar.
Hayda. O nereden çıktı ya? Tamam kapat.
Ne olmuş?
Kız gelmiyor. Kaçırdık adamı ya.
Neden?
Çünkü kızı burada görmeyince adam da ortaya çıkmayacak Ayşegül.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Ben gözlüğümü takayım, kafamı kapatayım. Durayım bir kenarda, uzaktan.
Saçmalama Ayşegül, saçmalama tamam.
Başka çaren var mı?
Yok ama seni de tehlikeye atamam.
Bak Poyraz, sen bu adama ulaşmak için onlarca numara çevirmedin mi? Yeter artık. Ulaş şu adama, bitsin gitsin, sıkıldım. Ha? Bak. Tamam.
Tamam, biber gazın var mı çantanda?
Tabii ki var.
Tamam iyi bak, çok dikkat et tamam mı? Ben seni izliyor olacağım. Kulağına da şu kulaklığını tak, çaktırmadan konuşuruz tamam mı?
Tamam merak etme.
Var mı gelen giden kimse?
Henüz kimse yok. Adamımız geliyor galiba.
Tamam, sakın renk verme. Tamam, arkandan yüzünü görmesin. Kal öyle, kal öyle. Sana doğru geliyor.
Selin kızım. Selin. Sen kimsin? Kızım nerede?
Gel bakalım şöyle.
Ne oluyor? Ne yaptınız? Kızım nerede? O nerede?
Sakin. Sakin ol. Selin iyi, merak etme. Ama sen önce sana soracaklarıma cevap vereceksin. Yürü.
Bırak.
Ayşegül burada kal. Aşağı aşağı. Hadi. Evet. Bak. Ben senin kim olduğunu biliyorum. Adil nerede?
Bırak beni. Sana anlatacak bir şeyim yok.
Bak, Adil Topal nerede?
Sana söyleyecek bir şeyim yok dedim.
Ne istiyorsun yaşlı başlı adamdan? Serseri, sizin yüzünüzden buralarda huzurumuz kalmadı.
Abi bir dakika. Ya, ya tamam polisim ben be.
İnsanlık öldü mü be? Çekin gidin şuradan, çekin gidin buradan.
Bir dur ya, bir dur ya. Polisim, polisim ben be. Ne yapıyorsun?
İnsanlık ölmüş. Çekin gidin buralardan da huzurumuz olsun.
Allah kahretsin be.
Ne oldu?
Kaçırdık adamı.